Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah arkadaşlar. Bugün size kısa bir video çekeceğim. Gelen soruların üzerine bu videoyu çekiyorum. Kısmet ve bereket için, kazanç için tılsımınız yok mu hocam, duanız yok mu diyerekten. Bunu ekranın karşısında yazmıyorum. Bayağı zahmetli bir işlem. Sabah ezanından sonra yazılıyor bu şekilde safranla. Bu PVC olarak kaplanıyor. Cüzdanınızda taşıyorsunuz. Paranızda bereketinizin olması için. Şöyle göstereyim. İsteyen olan arkadaşlarımız varsa iletişime geçebilirler. Instagram üzerinden, Facebook üzerinden. Evet, bereketle ilgili birçok tılsımlarımız var. Yok değil. Bu da takipçi arkadaşlarımızın sorularına bir cevap olsun. Bu şekilde cüzdanımıza koyuyoruz. Sabah ezanından sonra yazılıyor bu. Yazılmadan önce 300 salavat-ı şerif ve 300 besmele çektikten sonra kıbleye karşı oturularak yazılıyor. Bu bilgilendirme olarak paylaşımdır. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. İyi günler diliyorum.